Arkadaşlar merhaba. Bugün Stardew Valley'de balıkçılık üzerine konuşacağız. Hazırsanız haydi başlayalım. Stardew Valley'de balıkçılık, çiftçilik, madencilik ve zanaatkarlık gibi temel aktivitelerden biridir. Oyuncular göller, nehirler ve okyanuslarda farklı balık türlerini yakalayarak hem kar elde edebilir hem de topluluk merkezi görevlerini tamamlayabilirler. Aynı zamanda tuttukları balıkları yemeklerde kullanabilirler. Balıkçılık hem dinlendirici hem de stratejik bir etkinlik olup oyunun sunduğu çok yönlü deneyimin önemli bir parçasıdır. İşte balıkçılık hakkında ayrıntılar. Balık tutma mekanikleri. Oyunda balıkçılık sistemi oyuncuların bir olta yardımıyla su kütlelerinde balık tutmasını içerir. Balıkçılık başlangıçta biraz zorlayıcı olabilir. Ancak pratik yaptıkça ve daha iyi oltalar elde ettikçe daha da keyifli hale gelir. Balık tutmak için oyuncunun önce Willy'den bir olta alması gerekir. Nasıl balık tutulur? 1. Olta atma. Oyuncu olta ile hedeflediği su kütlesine doğru bakarak fareyi veya tuşları kullanarak oltayı suya atar. Oltanın düştüğü mesafe ve ne kadar uzun süre basılı tuttuğunuza göre değişir. Oltayı ne kadar uzağa atarsanız yakaladığınız balığın kalitesi o kadar yüksek olabilir. 2. Bekleme. Oltayı suya attıktan sonra oyuncu balığın oltaya takılmasını bekler. Kısa bir süre sonra ekranda ünlem işareti belirir. Bu bir balığın ısırdığını gösterir. Hızlı bir şekilde tıklamak balık yakalama sürecini başlatır. 3. Balık tutma mini oyunu. Balık ısırdıktan sonra ekranda bir mini oyun belirir. Bu mini oyun oyuncunun bir barı kontrol etmesini ve balığın simgesini bu barın içinde tutması gerektirir. Balık yukarı aşağı hareket ederken oyuncu barı balıkla aynı hizada tutmaya çalışır. Barı doğru şekilde ayarlayıp balığı yakaladığında balık envantere eklenir. Balıkçılık mini oyunu oyuncunun becerilerini geliştirmesini gerektiren dinamik bir sistemdir. Balıklar farklı, farklı zorluk seviyelerine sahiptir. Bazı balıklar kolayca yakalanırken bazıları daha hızlı hareket eder ve bu da oyuncunun becerisine meydan okur. Farklı su kütleleri ve balık türleri. Stardew Valley'de farklı balıklar farklı su kütlelerinde yakalanabilir. Oyuncular göller, nehirler ve okyanuslarda balık tutarak çeşitli balık türlerini yakalayabilirler. Her su kütlesi, mevsim ve hava durumu hangi balıkları yakalayabileceğinizi etkiler.
Su kütleleri. Okyanus. Stardew Valley'deki okyanus en geniş su kütlesidir ve pek çok değerli balık türüne ev sahipliği yapar. Okyanus balıkçılığı için genellikle Willy'nin balıkçı dükkanına yakın bölge tercih edilir. Nehirler. Kasaba içinden geçen nehirler, nehir balıkçılığı için ideal noktalardır. Özellikle ilkbahar ve yaz aylarında nehirlerde çeşitli balık türleri bulunur. Göller. Dağlık alanlardaki göller nadir ve özel balıkları yakalayabileceğiniz alanlardır. Özellikle sonbahar ve kış aylarında göllerde balık tutmak oldukça karlı olabilir. Yeraltı gölleri ve gizli alanlar. Oyun boyunca keşfedeceğiniz mağara ve gizli alanlarda özel balıklar bulunur. Örneğin Skull Cavern ya da Secret Woods, iskelet madeni ile gizli ormanı kastediyor. Secret Woods gibi alanlar da nadir balıklar barındırır. Mevsimsel balıklar. Her mevsim farklı balık türlerine ev sahipliği yapar. İlkbaharda yakalayabileceğiniz balıklar yaz aylarında bulunmazken bazı balık türleri sadece belirli mevsimlerde avlanabilir. Bu yüzden balıkçılık yaparken hangi mevsimde hangi balığı yakalayabileceğinizi bilmek önemlidir. Oltalar ve ekipmanlar. Oyuncular balıkçılık becerilerini geliştirdikçe daha iyi oltalar ve ekipmanlar edinebilirler. Balıkçılık becerisi arttıkça balıkları yakalamak daha kolay hale gelir ve yakalanan balıkların kalitesi artar. Oltalar. Bambu olta. Oyuncunun oyunun başında Willy'den ücretsiz olarak aldığı temel oltadır. Basit olmasına rağmen balık tutmayı öğrenmek için idealdir. Fiberglass olta. Oyuncunun balıkçılık becerisi arttıkça Willy'nin mağarasından satın alabileceği daha gelişmiş bir oltadır. Bu olta yem kullanarak balık tutmanıza olanak tanır. İridyum olta. En gelişmiş oltadır ve hem yem hem de aksesuar ekleyebilme özelliğine sahiptir. Bu olta oyuncunun balıkçılık yeteneklerini en üst düzeye çıkaran ekipmandır. Yem ve aksesuarlar. Oyuncular balık tutma şanslarını arttırmak için çeşitli yemler ve aksesuarlar kullanabilirler. Yemler balıkların daha hızlı ısırmasını sağlar. Çeşitli aksesuarlar balıkların oltayı ısırma şansını arttıran ekipmanlardır. Özellikle zorlu balık türlerini yakalamak için idealdirler. Balıkçılık ve ekonomi. Balıkçılık Stardew Valley'de büyük bir gelir kaynağı olabilir. Özellikle nadir balıklar ve altın yıldızlı balıklar daha yüksek fiyatlara satılır.
Oyuncular ayrıca balıkları işleyip daha değerli ürünler elde edebilirler. Örneğin yakalanan balıklar tuzlama fıçılarında işlenerek konserve balık haline getirilebilir ve daha yüksek fiyatlara satılabilir. Balıklar hem doğrudan satılabilir hem de topluluk merkezi görevleri ve festivaller için kullanabilirler. Bazı balıklar Community Center'da balıkçılık görevlerini tamamlamak için gereklidir. Bu görevleri tamamlamak kasabanın iyileşmesine katkıda bulunur. Balıkçılık ve toplumsal ilişkiler. Balıkçılık kasaba halkıyla olan ilişkilerde de önemli bir role sahiptir. Bazı karakterler balık sever ve oyuncunun yakaladığı balıkları hediye olarak kabul eder. Özellikle Willy balıkçılık konusunda uzman bir karakterdir ve onun olan ilişkinizi geliştirerek oyun içinde yeni fırsatlar elde edebilirsiniz. Oyuncu ayrıca balıkçılık festivallerine katılarak kasaba halkıyla rekabet edebilir ve ödüller kazanabilir. Yıldız İçi Vadisi Şöleni ve Buz Şöleni gibi etkinlikler sırasında oyuncular balıkçılık yeteneklerini sergileyebilirler. Efsanevi balıklar. Stardew Valley'de sadece belli koşullarda ve belirli alanlarda yakalanabilen efsanevi balıklar bulunur. Bu balıklar son derece nadirdir ve oyuncuların balıkçılık becerilerini test etmeleri için büyük bir meydan okuma sunar. Efsanevi balıkları yakalamak oyuncuya büyük bir prestij ve yüksek kar sağlar. Örneğin Legend yani efsane balık İlkbaharda dağ gölünde yakalanabilir ve oyundaki en değerli balıklardan biridir. Kızıl balık yaz mevsiminde okyanusta yakalanabilir. Fener balığı sonbaharda nehirlerde bulunur. Sonuç: Stardew Valley'de balıkçılık sadece eğlenceli bir aktivite değil, aynı zamanda oyunun genel deneyimini zenginleştiren önemli bir unsurdur. Oyuncular balıkçılık yaparak hem kar elde edebilir hem de kasaba halkıyla olan ilişkilerini güçlendirebilirler. Balıkçılık becerisi geliştikçe oyuncular daha değerli balıklar yakalayabilir, topluluk merkezi görevlerini tamamlayabilir ve kasabanın yeniden canlanmasına katkıda bulunabilirler. Hem dinlendirici hem de stratejik yönleri olan bu aktivite Stardew Valley'de keşfedilecek birçok yön tutar. Balıkçılık sadece ekonomik bir aktivite değil, aynı zamanda doğayla daha derin bir bağ kurma ve oyun dünyasını keşfetme amacı olarak tasarlanmıştır. Evet dostlar, bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenirseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.